Yer İstanbul Ataşehir. Aracımızı bir ara sokağa park etmek istiyoruz. O anda yanımıza bir kişi yaklaşıyor.
Burası ücretli mi? Ne bu, İspark mı?
Yine Ataşehir'de bir başka sokak. Yine aynı manzara.
Kimin parkı burası?
Burası spor kulübü. Belediyenin, Ataşehir Belediye'nin.
Sadece ara sokaklar değil, yol kenarları, işletme önleri. Birçok noktada durum aynı.
Bugünlerde Ataşehir'deki birçok yol kenarında, hatta ara sokaklarda dahi ücretli otoparka rastlamak mümkün. Kiminin üzerinde tabelalara baktığımızda Ataşehir Belediyesi Spor Kulübü, kiminin üzerinde ise bazı firmaların isimleri yer alıyor. Peki gerçekten buraları kimler işletiyor? İşte bu konuyla ilgili çeşitli iddialar var.
Ataşehir'de 120 tane otopark var. Tekel spor kulübüne ait. Onların da biz taşeron firmalarından sorumlu çalışanıyız. Gelirin %70'i belediyenin, %30'u bu şekilde anlaşılıyor.
Fosforlu yelek giymiş otopark personeli her yerde karşınıza çıkıyor.
Buraya hastaneye geldiğimizde buraya aracımızı park ediyoruz. Birkaç sefer para verdik bunlara. Ondan sonra şüphelendim, bir duydum. Belediye ile buranın bir alakası olmadığını söylediler.
Bu kişiler sık sık esnaftan da talepte bulunuyor.
Restoranımızın önündeki her araba başına 250 TL ödememiz gerektiğini söylüyorlar.
Bir eczanemiz var. Onun önündeki alanın işgaliye parası ile ilgili bir şeyde bulundular, istekte bulundular.
Ödediğiniz ücretin karşılığında ancak isterseniz fiş alabiliyorsunuz. O da her zaman gerçek ücreti yansıtmıyor. Bazılarında 0 lira yazılı, bazılarınınsa saati veya günü farklı.
Ver abi fişine bakayım.
Buyurun.
Bu mu makbuz?
Yani elini de kestirebiliriz isterseniz. Daha bir saat oluyor kestireli de arkadaşlar şey
Ha. Bu bir saat önce başka bir yerden kesilmiş, öyle mi?
Ha, arkadaşlar kestirdim de.
Peki sokakları otoparka çevirip para tahsil eden bu kişiler kim? Yasal bir dayanakları var mı? Sarı yelekli kişiler ya Ataşehir Belediyespor Kulübü veya onların anlaştığı taşeron firmalarının çalışanları. Ataşehir Belediyesi ile yaptıkları sözleşme gereği sokakları otoparka çevirdiklerini savunuyorlar. Belediye yetkilileri de bunu doğruluyor. İşgaliye bedeli aldıklarını söylüyor.
Ataşehir Belediye Spor Kulübü adına ilçemizin çeşitli sokaklarında yapılan yol kenarı otopark işi ile ilgili belediyemize işgaliye bedeli ödenmektedir.
Ancak yolları sadece Büyükşehir Belediyesi UKOME kararıyla otopark olarak kullanabiliyor. İlçe belediyelerinin böyle bir yetkisi yok.
Yol kenarına araçların bırakılması ve otopark hizmeti verilmesi bu münhasıran büyükşehir belediyelerinde Büyükşehir Belediyesi'nin yetkisi dahilinde. Dolayısıyla burada ilçe belediyelerinin görevli koyarak veyahut da tabela, çizgi koyarak yol kenarlarını otopark olarak işletmesi mümkün değil.
Vatandaşlar Ataşehir'in hemen hemen her bölgesini işgal etmiş otoparkçılara bir çözüm bulunmasını bekliyor.
Ücretsiz bir yer bulamıyoruz. Ücretsiz olan sokaklar da ücretli oldu.
Ara sokaklardan bahsediyorum.
Ara sokaklar da ücretli oldu. Artık Atapark mıdır işte o yeni bir şey çıkmış. Hep her yerde onlardan var.